Merhaba, ben Berra Eylül Toprak. S E V Amerikan Koleji on ikinci sınıf öğrencisiyim. Şu an on ikiye geçtim. S E V Amerikan'da I B diploması yapıyorum, uluslararası diploma. I B iki yıllık bir diploma programı ve üniversiteden, e, üniversite seviyesinde dersler alıyoruz biz aslında. Ben matematik, fizik ve bilgisayar bilimi alıyorum. E, ben küçük yaşlardan beri Kaş'ta karetta karettalarla yüzüyorum, deniz kaplumbağalarıyla. Ve onların da aslında son gidişimde ne kadar plastiklerle kötü bir durumda olduklarını, yakalandıklarını, takıldıklarını görmüştüm. Sonrasında lise çağlarındayken F R C yarışmasına, robotik yarışmasına e, girdim okulumla birlikte, takım kaptanıydım. Orada da e, tasarım ve malzeme bilgimi geliştirdim. Robot tasarımları yaparken bilgisayar destekli çizimlerle. Ve bu şekilde fark ettim ki eskiden e, çok önemsediğim ve zamanımı geçirdiğim deniz kaplumbağalarını şu anki yeteneklerimle ve mühendislik bilgimle kurtarabilirdim. O yüzden de böyle bir şey yapmaya karar verdim. E, benim her zaman mühendislik ve teknolojiye çok ilgim vardı. Çünkü ne zaman problem görsem mühendislik e, gibi mühendisliğin getirdiği aslında çözüm yollarıyla çözmeye çalışıyordum. Ama biyoteknolojiye ilgim spesifik olarak zatürre hastalığıyla başladı. Bu tip hastalıkların aslında biyolojik taraflarını ve aynı zamanda biyoteknolojinin, yani biyoloji ve teknolojinin birleşimiyle nasıl çözüldüklerini çok merak ettim. Ee, bu şekilde başladı aslında. Ben dediğim gibi zaten şu an üniversiteye hazırlanıyorum. Üniversitede bu bahsettiğim ve şu anda araştırdığım biyoteknolojik yöntemleri ve araştırmaları aslında daha detaylı öğrenebilmek istiyorum. Bu biyoteknolojik aletler nasıl çalışıyor, e, hastalıklarla mücadele e, tarafında teknoloji nasıl kullanılıyor? Bunları daha detaylı şekilde öğrenebilmek istiyorum dört yıllık üniversite hayatımda. Bunları öğrendiğimde ise nihai amacım biyoteknolojik ve robotik çözümlerin aslında birleştiği yerleri güzel bir şekilde aslında dünyaya geri verebilmek. Biyoteknoloji şirketim olmasını istiyorum ki bu çözümleri bir gün ben de hayata geçirebileyim. Bu ayın sonunda da aletimi Dekamer'de aslında kullanabilmek istiyorum kaplumbağaları kurtarmak için. Şu anda aletimle patent sürecindeyim.